Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Akvaryum serisinin ikinci videosundayız. İkinci videosunda yapacağımız şeylerden biri 10 adet siyah neon tetra eklemek akvaryumumuza. Akvaryuma balık eklemeden önce yapmamız gereken her şeyi bu videoda göreceksiniz bir bir. Suya alıştırma yöntemini, suya ekleme yöntemini, daha sonra da hoş bir akvaryumun güzel tüm detaylarını alarak bir videoyla sonlandıracağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu balıkları suya alıştırma serüveninde önce şöyle bir şeffaf kaba koyuyorum. Poşet biraz su sızdırdığı için. Bu şeffaf kabı da bir süre boyunca aşağı yukarı yarım saat suyun ısısıyla bunun içindeki ısı aynı olsun diye, ısı transferi gerçekleşsin diye suyun üstüne bırakıyorum yüzer vaziyette. Ve balıklarımız aynı ısıya geldiğinde yavaş yavaş sonra damlama yöntemiyle bu balıkları içindeki sudan ekleyeceğiz. Ve ondan sonra yavaş yavaş akvaryuma salımı gerçekleşecek. Şu anda arkadaşlar balıklarımızı gereken ısıya ulaştı suyu. Bu suyu alıştırmak için öncelikle şöyle bir hortumumuz olması lazım. Bu şekil suyun içinden damlalama yöntemiyle ufak boruyla buraya aktaracak. Bir 10 dakika kadar yarı seviyeye gelene kadar bu su damlamaya devam edecek kontrollü bir şekilde. Ondan sonra bu suyu hiç kullanmadan balıklarımızı fileye alacağız ve içine salacağız. Şu anda gereken su eklemesi tamamlandı. Damlama yöntemiyle işimizi çözdük. Yavaştan boruyu çıkartalım. Balıklarımızı da birazdan file yardımıyla salacağız.
Evet arkadaşlar, balıklarımızı çok güzel suya ekledik. Görüldüğü gibi çok güzel yüzüyorlar. Bu gibi videoların devamı gelmesi için like atmayı unutmayın. Bu gibi akvaryum videolarının devamı gelecek. Başka kişilere de gideceğiz. Kendi akvaryumumuz olsun. Daha bu tankı kuracağız. Daha bir sürü içerik gelecek balık günlükleri konusunda. Balıklarımızla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.